Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar mutluyum. Videoya on üç like geldi arkadaşlar. Yani bugün bir de canlı yayın açacağız. Birden ikiye kadar arkadaşlar. Ve bunu beş yüz kupa yapmayı düşünüyorum. Belki V S de atabiliriz. Emircan yayınımda olacak. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar yani on üç like geldi videoya. Dediğim gibi birden ikiye kadar canlı yayın açacağız. Ben şu an bu videoyu çekiyorum ya. Arkadaşlar yani yani aynen yani demeyeyim yani. Durun lan dur dur. on dokuz alalım otuz sekize. Arkadaşlar bir de mutluyum ama arkadaşlar kanala abone olmuyorsunuz ya. Bakın Emircan bizi geçti ya. otuz dokuz adam kırk beş olmuş. Adam arkadaşlar hızlı olun azıcık. Aç rahatsız etmiyorlar. Yani arkadaşlar alın kanala abone olmuyorsunuz ki, ben de anasını satayım. Olun ki yarına bak arkadaşlar bugün neyse arkadaşlar videoyu uzattık arkadaşlar. Bugün ne mi? Arkadaşlar bugün en kolay kupa kasma taktiğini size göstereceğim. Arkadaşlar ilk birinci maddemiz arkadaşlar durun, yayını Nonolive'dan açacağım arkadaşlar. YouTube'dan webcam istiyor. Bende de o yok çünkü. Nonolive, ben Nonolive'da adımı ve I D'mi YouTube'a başlığa yazacağım hani hani YouTube'da başlığıma yazacağım hani adı, hani yazıyorsunuz ya işte YouTube başlığına, oraya yazacağım. Siz de oradan gelirsiniz. Gelip isterseniz V S atarız, bilmiyorum atmayız belki. Ama ben kupada kasacağız arkadaşlar. Bir saat olacak canlı yayın. Dediğim gibi arkadaşlar bir de bunu beş yüz yaptıktan sonra yıldız puanım on bin oldu. Çok heyecanlıyım. Aynen. Arkadaşlar bir de geçelim hadi videomuza. Arkadaşlar en kolay kupa kasma taktiği. Birinci şey, bütün karakterlerinizi beş yüz yapacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de Lou'yu da beş yüz yapıyorum işte. Bütün karakterlerinizi beş yüz kupa yapacaksınız. Hani mesela şöyle bir baktıklar mesela diyelim Noob Master'ım. otuz dokuz karakterle on sekiz bin yüz altmış bir bin otuz yedi var. Bu çocuk mesela bakın. Tüm karakterleri düşük. Sonra Felix mesela. Oha bu oyuna girmiş lan. Bu çocuk oynamıyor. Mesela bunun gibi hep bütün karakterleri beş yüz yapacaksınız. Sonra daha çok skinli olan karakterleri de ben oynamayı seviyorum. Mesela bu Bel Bike'ı zor yaptık altı yüz akşam. Furkan'la yaptık. Bizim kızanla yaptık. Furkan'la yaptık. Yani Onunla yaptım arkadaşlar. Bir maça da gireyim, maçta anlatayım. Arkadaşlar bir de azimli olacaksınız. Ay kaybettim yok. Ben mesela şimdi bu sezon bayağı şey yıldız puanı alacağım. üç tane dört beş tane altı yüz yapacağım zaten. O bir. Şu an üç tane var. Daha da yapıyorum ama. Yani şu an bugün buğulu yapacağız. Bugün canlıda bunu yapacağız beş yüz diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar bir de pusacaksınız yani. Pusacaksınız. Temel bu yani. Pusacaksınız. Karakter yüksekse. Orada bir team fight kulüp olacak. Yani pusacaksınız diyeyim yani. O en temel şey. Bir de bütün karakterlerinizi beş yüz kupa yapacağınız. Zaten benim neredeyse dokuz bin dokuz yüz yıldız puanım vardı. Bir mega kutu açmıştık Emrecan'la. Bir de büyük kutu açınca azaldı ama yine on bin oldu. Bunu yaptıktan sonra on bin olacak. Bugün böyle işte arkadaşlar. Şu Edgar'ların Allah belasını versin. Yani böyle böyle arkadaşlar kazacağınız yavaş yavaş. Ben de hadi şunu kime verek ve veremedik birine de. Edgar'a vermeyeceğim. Lou'ya vereyim hadi. Max'tan Max'tan buna vereceğim hadi. Aa, Max'mış bu. Aa, bu da Max'mış. Bu da Max bak. Bu zaten Max. Arkadaşlar bayağı Max karakterim. Mesela bu Max şu an, bu savaşçı maksimum. Bu da Max. Bu savaşçı zaten maksimum. Bu da Max. Bunlar Max değil ama. Oo, bayağı Max karakterimiz var. Bu Rico da Max değilmiş. Ama herhangi Lou'ya verelim biz. Lou'yu aldık. Market... Arkadaşlar ben Penny'yi belki alırım. Ya da belki taşımı bırakırım, öbür sezon Brawl Pass alırım. Dediğim gibi arkadaşlar en temel kurallardan biri pusmak. Bir de adamlara dalmayacaksınız arkadaşlar. O kesin kural. Mesela canınız böyle düşük bir şeyse, mesela Lou gibi, mesela sizin üstünüze gelebilecek bir karakterse onunla yakın olmayacaksınız arkadaşlar. Mesela Edgar. Çok piç bir karakter. Oyunun anasını belledi yani. Tabii bir de beleş olunca herkes var. Yani arkadaşlar dediğim gibi en temel kurallardan biri o. Çok uzun bir video değil arkadaşlar. Bir de canlı yayınıma gelin. Yorum, hani videonun başlığına yazacağım. Mesela şu an mesela onun ultisi var. Ona yaklaşmamak lazım. Dediğim gibi canlı yayınıma gelin arkadaşlar. Belki oynarız sizlerle de.
Dediğim gibi en temel kurallardan biri pusmak, adamlar dalmamak ve bütün karakterleri beş yüz yapmak. Ben nasıl kastım sanıyorsunuz bu kadar hızlı? Mesela ben mesela şu an malım. Aynen malım. Mal, mal diyebilirsiniz bana şu an. Arkadaşlar neyse, ben videoyu uzun tutmamak için yaptım. Bari şunu da üç yüz otuz yedi yapalım ya. Arkadaşlar bir de video like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videoya yarına kadar eğer kaç like? on iki ya da on üç like arkadaşlar. on üç like. on üç like atarsanız yarın canlı yayın açıyorum, yarın da. Yani yarın da bir canlı yayın açacağız. Yani bunun için arkadaşlar, yani bir de arkadaşlar kırk abone yapın, yüz abonede çekiliş var. Ne çekilişi bilmiyorum, düşünmedim daha. Arkadaşlar yani Emircan'a yetişelim mi? Bizi geçti ya. Neredeyse aynıydı. Geçti bizi, hadi ya. Hadi gücünüzü gösterin arkadaşlar. Olun abone. Sizi seviyorum bakın. Uğraşıyorum sizin için. Yani bir de bu video on üç like atarsanız yarın yine canlı yayın. Normalde olacak. Ben videonun baş... Oo, gerildim arkadaşlar. Şimdi ben videoyu atacağım hemen arkadaşlar. Güt annenin avradı ya. Allah belanı versin. Lu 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 lu. Lu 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 lu. Arkadaşlar abone olun ha. Abone istemeyince abone olmuyor musunuz? Ya şimdi beş iki bir kupa mı kaldı? Allah belanı versin ya. Neyse bana ne ya. Ah, açıyoruz, tamam, büyük kutu açıyoruz arkadaşlar. Bari bir büyük kutuda açalım. on taşımızı aldık. Gördüğünüz gibi o kırk dört taşımız kaldı. Alabiliriz Elf Penny'yi. Bilmeyeyim ama büyük kutu açalım. Oranlarımız on bir elli beş. Değişmiyorlar zaten. Hadi açalım büyük kutu ya. seksen altı altında Allah'ım yüz elli iki yüz ver bari. Neyse arkadaşlar, yarına kadar bu video on üç like gelsin ki yarın canlı yayın açalım. Dediğim gibi evet. Bunu altın, bunu beyaz mekaboyu alacağız arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi dün kastık babam. Neyse arkadaşlar, video on dakika yapmayayım, hadi size açalım. Videoda like atın ama yani. Like istemeyince atıyorsunuz. Gelmez. Neyse arkadaşlar ya. Ben videonun başına yazacağım. Normalde gelin. Sizlerle oynarız belki. Bunu da beş yüz kupa yapmaya çalışacağız bir saatte. Yaparız diye düşünüyorum. Emircan'la oynayacağız. Bu babayla oynayacağız. Yani bu kralla oynayacağız. yirmi iki bin beş yüz kupalık adamla oynayacağız.
Aynen. Yani like atın yani, abone de olun. Bay bay diyorum ben yani. Bir, bir de canlı yayına gelin ama. Sizi seviyorum. Bay bay.